Gençler, çemberde açılar karma 3 dersine devam edelim. O yarım çemberin merkezi. AB paralel EC. Bak burası çok önemli. Çünkü paraleller arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşittir. MEDC açısı 130 derece olduğuna göre alfa kaç derecedir? Şöylece çemberi tamamlarsam bura 130 ise şuradan itibaren şuraya kadar olan yer 260. Şuna dikkat edin. Çemberin altı kaç derece? 180. O zaman 260'tan 180'i çıkartırsam geriye 80 kalır. Burayla bura. Bunlar paraleller arasında kaldığı için bu 80'i iki eş parça ayırır. 40'ı bura, 40'ı bura. Çemberin üstü kaç derece? 180. 40, 40 daha 80. Geriye ne kaldı? 100. 100'ünü kullandık. Bize alfayı soruyor gençler. Alfa buradan 140'ı gördü. Yarısı kaç olur gençler? 70 olur. Diğer sorumuz. AB ve AC çembere B ve D noktasında teğettir. BC açısı 40 verilmiş. EDB açısı 70. Alfa kaçtır? 70 ise şurası kaç gençlik? 140. Şurada T harfini görüyor musunuz? Teğet kiriş açı. 140 ise bura 70. 70 ise şu üçgende şu açı 110. Üçgenin iç açılar toplamı kaç derece? 180. 110. 40 daha ne eder? 150. O zaman alfamıza kaç derece kalır gençlik? 30 derece kalır. Diğer sorumuz. CD yarım çemberin çapı, MABD açısı 20, MEDC açısı 10, alfa kaç derecedir diye sormuş. 10 ile 20'yi toplasam 30. Şurası 150, tamam mı? O zaman şuraya ne kalır? 30. Yani 10 ile 20'nin toplamı 30, bir dış açı kendisine komşu olmayandan. Şimdi 10 olduğu için çevre açıdan 20. Alfa olduğu için 2 alfa, 30 olduğu için 60. Çemberin üstü kaç dereceydi gençlik? 180. O zaman 60 ile 20'yi topladım 80. 2 alfaya ne kaldı? 100. 2 alfa 100 ise alfamız kaç olur gençlik? 50 derece olur. Diğer sorumuz. AB yarım çemberin çapı, DC paralel AB. DBC açısı 50'ymiş. 50 ise burası 100. Soru bizden alfa istiyor. Çemberin üstü 180 derece. Paralel olduğu için 180'in 100'ünü kullandım. Geriye 80. O zaman buralar 40-40 olur. Paralel olduğu için bu yaylar eşittir. Çevre açıdan 40 ise alfa ne olmak zorundadır gençlik? 20 derece olmak zorundadır. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.